Sizlerden iki kişiye bu Battle Pass'i hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve bir yorum atmak. Yorumlardan iki kişiye çıkacak, haberiniz olsun. Fiyat Performans Battle Pass videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sezon 25 kısım 1'in ilk Battle Pass'ini inceleyip rekabetçi de oynayacağız. Battle Pass adam iş başında. Ve Kick platformundaki yayınlarıma da gelerek bana çok büyük destek olursunuz. Buyurun, hepinizi bekliyorum.
Böyle ahvahla ne yapacağız biz ya? Kalkın bir şeyler yapak ya.
Battle Pass'in ilk aşamasında Ay Gezgini Şerif uzay mekiği kalkıyor, bak görüyor musun?
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
Lazer silahı uğurluğu. Oğlum bunun klasiği vardı lan. İkinci round Outlaw çeken pezolara özel Outlaw kartı. Uzay geçidi frenzi. Çok hoşuma gitmedi. Şu bardak bende böyle dursa var ya çoktan kırılmıştı, dökülmüştü falan filan. Benim klavye böyle çapraz durur moruk. Mouse'un alanı da öyle bu kadar olur.
Yok ya.
NPC unvanı. Smoke olup smoke atmayanlar. Reyna'yla lurk atanlar. Jet alıp site açmayanlar. Onlara özel ünvan.
Senden ayrı uyumam geceleri.
Bu ne oğlum, biri balgam atmış buraya.
Hastane önünde.
Güneş tutulması spreyi şöyle dümenden. Moruk bu kart güzelmiş he.
Harbi zehir ha.
Astramsı bir Stinger. Para uğurlu. Gereksiz bağ biliyorsunuz bunlar. Benden bir kart daha. Tejo birim işbirliği. Cehennemin kapısı mı ne bu?
Hoş geldin yavrum.
Şöyle bir uğurluk. Gereksiz. Dümenden bir Ares. Minnoş ünvanı. Femboy ünvanı. Ay gezgini Baki. Ben bunu sevdim moruk. Bu ay gezgini hoşmuş. Bu ne lan, Rumble mı? Bunlar kim aman?
Bunlar kim ya?
Eski sürat spreyi. Ne güzel lan spreye bak. Şöyle bir Stinger. Kedi kavgası. Matrix Neon. Oğlum çok iyi spreyler lan. Tam benlik spreyler.
Tam benlik.
Ödlek inek uğurlu. Bu ne baba? Yazık lan sana. Oğlum gidek konuşak lan şunun anasıyla.
Konuşak lan bunun anasıyla.
Dümenden bir sprey. Şöyle bir Phantom. Yani bir setup daha. Sol elle oynayan mı var oğlum bu oyunu? Oğlum bu masaya kat çıkmışlar. Bu ne alaka? Masa dediğin düz olur baba. Bu ne amına? Ay gezgini spreyi. Zırlak claw spreyi.
Ağla lan anafır. Ağla lan. Bu kadar mı güçlüsün? Düğünümüzü bastılar lan.
Şöyle dümenden bir kart. Abi bu ay gezgini Outlaw bak bu güzel he. Keşke uzaylılar böyle olsa lan. Üç ayaklı mı bu acaba? Üç ayaklı bir Drogba vardı. Dümenden bir kart. Şöyle dümenden bir uğurluk. Mahcup kedi.
Bak kedi.
Şöyle dümenden bir bulduk. Yeni yıl yeni ben ünvanı. Bak güzelmiş. Şimdi baş başayız spreyi. Bu elini indir.
Elini indir, hareket yapma.
Kar tanesi donatı olarak geliyor arkadaşlar. Elinize alıyorsunuz, oynuyorsunuz, göstereceğim size. Aa oğlum kar çok iyiymiş lan. Güzel bir gardiyan. Bak güzel yapmışlar moruk.
Abi çalıyor çırpıyor da yapıyor be.
Arkası dönük adamı vuramayınca benim mahcubiyet.
Adam mısın lan sen çakal?
Şöyle bir kart daha. Bitkisel hayattaki Sky spreyi. Bu silaha bayılıyorum spreyi. Oo, oğlum operatör de çok kıyak olmuş he. Şöyle cüce gezegen uğurlu. Lan küçükken hep bir beşiğim olsun, üstünde bunlar sallansın isterdim he. Küçük Özkan'ın yaşayamadığı şeyleri, içinde ukde olarak kaldığı şeyleri kendi çocuğuma yaşatacağım.
Bir tek Arda kaldı.
Kötü çocuk Arda. Neden?
Lotus'taki kapıda biz uzayı uğru. Yani uzaylı hani veyahut da kardeşim uzayı, hani anladın mı? Uzayı, uzaylı.
Aa, çok iyi anladım.
Tam bir Astra main kartı. Ne bu oğlum, Astra sezonu mu ne bu? İşte o çift bıçak Valorant tarihinde Battle Pass'e gelen 4 yıldır ilk defa bir çift bıçak geldi. 10 numara ya. Ve artık kapanışa doğru bedelsiz bir ghost. Şöyle güzel bir kart. Ödülek ineğin altını ve bu çocukların altın kartı bulunuyor. Totalde 13 skin'i 160 radyantı barındıran bu Battle Pass tam tamına 1000 VP arkadaşlar. Umarım bu Battle Pass'lere zam gelmez. Sizler de hızlı, güvenilir, ucuz bir şekilde S2GEP'inden benim referansımla alışveriş yapabilirsiniz. Linkler yorumlarda ve açıklamada. Hadi rekabetçiye geçelim. Herkese çok güveniyorsunuz, dost biliyorsunuz. Ama o dost birlikleriniz siz düştüğünüzde arkanızdan gülenler, bunu sakın unutmayın. Üzüntümüzden zevk alanlara mutluluğumuz girsin. Hayırlı günler. Bu ne oğlum? Biri sağır, biri dilsiz, birinin chat'i yok, birinin sesi yok. Bu ne oğlum? Ay şu bıçağı bir inceleyelim moruk. Uf, çok iyi ya ses.
B.
Oh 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 kardeşim iki tane tek attı. Oh lan oğlum el geliyordu lan. Ay Şerif'i kes moruk.
Şunu vurun la bir can la. Şu vurun la.
Ölmüyor. Helal lan. Bence bu Battle Pass'i kaçırmayın arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız 24 ayar. Gel abi gel. Bir saniye smoke. Geçti lan. Ya oğlum.
Raise the spike base.
Bak beyler. Oğlum 2 saat niye oynuyorsunuz oğlum?
Gidebilmek.
Oğlum OP'yi almış adam, Allah kahretmesin.
Smoke.
Evet
<laughs> 3 tane double door var.
double double double.
3 double.
Dön.
Ay seni kalkanına sokayım ya. Şu tuşlara bastı. Evet.
Operatör alsan.
Helal lan size. Oğlum takıma bak lan, bizi taşıyor. Hayırdır lan?
Bizi video atsana ya. Akşam altı ucubeleri diye.
<laughs>
Operatör backside.
Helal lan takım.
Secret taraf.
Ananın amı kanka.
Sova şuraya drone falan bir şey sok.
Bir can kayıyor.
Secret vardı bir tane.
Bir
Oy, iyi vurdu, iyi vurdu. Oğlum adamların oynayışa bak. Son 20 saniye daha bomba kurmadılar.
Solda.
Evet, solda.
Aha. Helal lan.
Helal.
Oğlum ben bu kadar yavaş oynayıp bu kadar el veren adam görmedim ya daha.
Geçti bir.
Saldım bey'i.
Oğlum ne eşek adamlar ana. Lan tam dedim ne eşek adamlarsınız, arkanızdan geleceğim, lavuk klasikle beni bekliyor orada. Benim tek işim smoke atıp bomba çözmek herhalde bu maç. Ben onu anladım. Abi. Helal takım, helal. Ghost'u da güzel ha. Ghostozo, Ghostozo.
Bir tane solda.
Burada taraf kör oldu backside.
Hayır. Bu neymiş oğlum? Lavuk Vandal gibi oynadı.
Çık.
Amına koyayım bayıldım.
Anasını sikeyim. Ya hay senin. Oğlum solumu aldım, arkam gelirse Allah'a emanet.
Evet.
Bu nerede?
Sağında sağında kaptan. Torba alsın, koşsun önden. Torba alsın, koşsun önden.
Smoke'una güvendim oturdum, smoke'un dışında kalmışım, orba alıyorum. Bu da Battle Pass'teki kar tanesi arkadaşlar. Bunu da böyle alıp böyle basa basa böyle oynatıp. Helal oğlum.
Salak oğlum bu. <laughs> Ne yapıyor ya? Osurtma beni kanka.
<laughs> Osurttu beni ne lan? Twitter mı lan bura? Helal.
Al bir an taş MP oynayı sat. Bir ara videodan iyi şey çıksın.
Özel çocuk. <laughs> Özel çocuk makarası gene geldi ya çete. Oğlum smoke erken attım. Aha açıldı.
Kötü değil mi? Al bir an taş MP oynayı sat. Bir ara videodan iyi şey çıksın.
Helal, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Bende shotgun falan var.
Bonus yapalım şey.
Bekliyor kum arkası. Ya bana at ya. Ne koduklarım hadi la. Allah.
Kanka öl ama artık öl.
Öl ya.
Öl ya.
Helal.
Ay sokayım, herkes çıkıyor bana ya. Let's go lan.
Ya bir de bana döndü tekrar ya. Ne ön bir can bir can bir can.
Bir tane daha var.
2 2 2. Oğlum kapı açıldı, ben kapıya tetiklendim ya. Bir tane de arka vardır diye.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Neye gidiyor Allah?
Kanka çok iyi gördüm. O da orada olabilir ya. Yok Gekko main. Main de Böyle de aldık ya kanka, bu maç bitti yani.
Main de helal, çok iyi beyler. Ben de ulti bastım.
Oğlum yakın aldım.
Aldın mı?
Side'da jet. B oynayacak. Helal, çok iyisin, attım önüne smoke. Oy. Ya, hepsi yedi. Güzel. Elinize sağlık beyler.
Jet de orada. Hadi oğlum. Hadi oğlum vurun oğlum.
Elinize sağlık.
Kaptan sen misin lan?
Benim lan. Aba! Immortal'a çıkardı rankı gene.
Toplu bir parti patlıyoruz ve bunu gelenek haline getirip Doğum günlerini beraber kutluyoruz.
Neden mi attıracaklar?
Çünkü ayda 2 tane 3 tane doğum günü falan.
Kanka ulaşamazlar, tek benim numaram var
yani belli ki.